Merhaba arkadaşlar. Şu an elimizde yandan tokalı iki pile pantolon, sadece ön bacağını kesiyoruz. Arka bacağı bir dahaki videomuzda değerlendireceğiz. Pantolon yüksekliği yirmi altı, diz elli beş, boy yüz üç, tabi bu kemer harici. Dübüle paça yedi ve sekiz santim de verebilirsiniz. sekiz santim verelim. Karşı taraf tekrar alnımızı çekiyoruz. elli beş, yüz üç, bir daha yüz on, pardon sekiz santim daha yüz on bir santim. Basen, diz, paça ve düble payı. Basenimiz elli, ellinin yarısı yirmi beş, iki pile olduğu için iki santim pile payı veriyoruz. yirmi yedi, dört santim patlet payı, otuz bir. otuz biri ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Yarısı on beş buçuk. on beş buçuk. on beş buçuk ve kemer. Tekrar on beş buçuk. Paça genişliği on dokuz. ikiye bölüyoruz. sekiz, dokuz buçuk, dokuz buçuk, on dokuz olmuş oldu. Diz genişliği yirmi altı santim. Tabi hafif yarım şarlo şeklinde düşünün. Ve çiziyoruz arkadaşlar çizgimizi. Paçayı hafif bir meyil veriyoruz. Paçayı kıvırırken bir büzme olayı olmasın diye. Bir santim patlet dikiş payı. on iki buçuk. on iki buçuk kemerine çiziyoruz arkadaşlar. Daha ne denk gelirse. Kemer otuz sekiz, yarısı on dokuz, üç santim dikiş payı yirmi iki, dört bir pile payı yirmi altı, iki de diğer iki pile payı yirmi sekiz santim. Tam denk geldi arkadaşlar. elli basen ve otuz sekiz beden.
Ve dört santim ilk pile, dört santim ara, dört santim ikinci pile. Şey, iki, iki santim pardon. Yani ön pile büyük, arka pile ufak olmuş oluyor. Arka pile iki santim, ön pile dört santim. Yan cebimiz arkadaşlar beş santim. Kemer dar olduğu için geniş olmuş olsa altı santim de olabilirdi bu. Yükseklik on sekiz santim. Ve hafif beyli cetvelimizle çiziyoruz cebi. Ve bütün pantolonlarda özellikle yüksek kemer dahil olsa önden az bir şey düşmemiz gerekiyor. bir santim, bir buçuk santim. Yeri geliyor iki santim. Bu hafif yüksek kemer olduğu için bir santim buna yeter arkadaşlar. Tabii çizdiğimiz pantolonu tekrar YouTube kanalımıza da atacağız arkadaşlar. Ve aynı zamanda terzilerforum nokta com'u üye olmanızı da bekliyoruz. Bize destek olmanız için videomuzu beğenip ve paylaşmanızı istiyoruz değerli arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.